Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam size paha biçilmez iki ağır emanet bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarılırsanız asla dalalete düşmezsiniz. Bunlar birbirinden ayrılmaz iki bütündür. Kıyamete kadar, havzuma gelinceye kadar bunlar birbirinden ayrılmaz. O iki ağır emanet, birisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, diğeri Ehli Beyt'tir. Ehli Beyt, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ev halkıdır. Ümmü Seleme anamız anlatır. Ahzab suresi ayet 33 nazil olduğunda Resulullah benim yanımda, benim evimdeydi. Derken bir örtü istedi. O örtüyü üzerine geçirip sonra Hazreti Fatıma'yı çağırdı. Sonra Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve Hazreti Ali çağırdı ve sonra şöyle buyurdular. Ey Rabbim, bunlar benim ehli beytimdir. Sen bunları koru, sen bunları temizle. Zira yüce Yaradanımız İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyt ve yutahhirakum tethira. Ey peygamber halkı, ey peygamber ev halkı, Allah sizden kiri gidermek ister, Allah sizi temizlemek ister. Kimdir bu ehli beyt? Hazreti Fatıma Zahra'dır, Hazreti Hasan'dır, Hazreti Hüseyin'dir ve Hazreti Ali kerramallahu veçhe. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hasan ve Hüseyin denince benim reyhanlarım buyurur. Usama bin Zeyd der ki bir gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir işimden dolayı hane-i saadetlerine vardım, kapıyı tıklattım, Allah Resulü dışarıya çıktı, lakin abasın altında bir şeyler vardı. Ya Resulallah, onlar nedir deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlar benim oğullarımdır. Bunlar Hasan'la Hüseyin'dir. Ve sonra şöyle buyurdular. Allah'ım ben bunları seviyorum. Allah'ım bunları sen de sev. Bunları sevenleri de sev ya Rabbi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hasan ve Hüseyin cennet goncalarıdır. Cennet gençlerin efendisidir. Kim onları severse beni sevmiş olur. Kim beni severse Allah'ı sevmiş olur. Allah'ı seveni de Allah cennete koyar. Hasan Hüseyin'i sevmeyen, Hasan Hüseyin'e buğz eden bana buğz etmiştir. Bana buğz eden Allah'a buğz etmiştir. Kim Allah'a buğz ederse Allah onu cehenneme koyar. Ehli Beyt'i sevmek farzdır. Ehli Beyt dindir, imandır. Hasan Hüseyin başımızın tacıdır, gönüllerimizin goncasıdır. Hele hele Muharrem ayı denildiği zaman Hasan Hüseyin'i anlatmayan diller aslında laldır. Yazmayan kalemler aslında kördür. Peygamber bahçesinin iki goncası. Birisi su içerek ciğerleri yandı. Birisi sudan mahrum bırakılmak suretiyle ciğerleri yandı.